Bugün 2025 YKS yerleştirme sonuçlarının ardından sosyal medyayı ve tüm Türkiye'yi kasıp kavuran o büyük tartışmaları konuşacağız. Bildiğiniz gibi YKS zaten stresli bir süreç ama bu yıl sonuçların açıklanmasıyla birlikte işler iyice karıştı. Ekranlarınıza, telefonlarınıza bakın. Binlerce öğrencinin isyanı, isyanın arkasındaki şaibeler ve maalesef sistemin yapısal sorunları. Şimdi gelin tüm bu karmaşayı tek tek podcast sohbeti rahatlığında masaya yatıralım. İlk bakışta her şey normal gibi görünüyor. Yaklaşık 2,5 milyon aday başvurdu. 1,4 milyonu tercih yaptı ve 778 bini üniversiteli oldu. Ama asıl bomba nerede biliyor musunuz? 47 binden fazla kontenjan boş kaldı. İlk grafiği görüyorsunuz. Bu grafik bu yılki yerleştirme sonuçlarıyla geçen seneyi karşılaştırıyor. Baksanıza kontenjanları artırdık ama boş kontenjan sayısı da katlandı. Hele ki vakıf üniversiteleri, devlet üniversiteleri neredeyse her yeri doldurmuş ama vakıflar tam gaz doluluk yerine tam gaz boşlukla kalmış. Geçen sene %91 doluluk oranı olan vakıflar bu yıl %75'in altına düşmüş. İkinci grafiğe bakalım. Bu grafik tıp gibi en gözde bölümlerde bile bazı vakıf üniversitelerinin taban puanlarının gerilediğini gösteriyor. Belli ki fahiş fiyatlar artınca öğrenciler de tamam tıp istiyorum ama o paraya da olmaz demiş ve devlete kaymış. Tüm bu rakamlar bir yana sınavın güvenilirliğine dair öyle olaylar yaşandı ki bardağı taşırdı. Ayvalık'taki baba torpili hatırlayın, sınavın o gergin sabahında Ayvalık'ta bir öğrenci kimliğini unutuyor. Kapılar kapanmış, sınav başlamış. Ne oluyor? İlçe Milli Eğitim Müdürü babası oğluna pasaportunu pencereden veriyor ve çocuk sınava alınıyor. Düşünsenize, başka öğrenciler küpe için bile sınava alınmazken böyle bir torpil yapılıyor. Sendikalar olaya el attı, savcılık harekete geçti. Bu tek bir olay bile sınav sistemine olan güveni yerle bir etti. LGS'de 719 tam puan. Bir diğer tartışma da LGS ile YKS arasındaki inanılmaz farktan çıktı. LGS'de tam 719 öğrenci tüm soruları doğru yapmış ama sınavda bu sayı sadece 9. Sosyal medyada hemen sorular mı sızdırıldı, dedikoduları yayıldı. Milli Eğitim Bakanlığı yalanlasa da bu kadar büyük bir tezat sistemde bir şeyler dönüyor hissiyatını körükledi. 400 bin yabancı öğrenci söylentisi. Sonuçlar açıklanınca bir dedikodu patladı. 400 bin yabancı öğrenci bizim yerimize sınavsız girmiş. YÖK Başkanı bile açıklama yapmak zorunda kaldı. Yabancı öğrencilerin YKS'ye girmediğini, onların ayrı kontenjanları olduğunu, YÖS'le girdiklerini söyledi. Ama bu dezenformasyon gençlerin öfkesini daha da artırdı. Peki tüm bu iddiaların ve öfkenin altında yatan asıl nedenler ne? Sıralama kaymaları. Öğrencilerin en büyük isyanı buydu. Geçen senenin sıralamasına göre rahat gireceğim yere bu yıl giremedim. Neden mi? Çünkü devlet üniversitelerindeki kontenjanlar %18 oranında düşürüldü.
Düşünün, hukuk fakültesinde geçen sene 65 bininci sıradaki biri yerleşirken bu yıl 37 bininci sıra yetmedi. Bu öğrencilerin tercih stratejilerini alt üst etti. Vakıf üniversitesi ücretleri, dedik ya, fiyatlar çok arttı. Bu yüzden vakıflar boş kaldı. Eğitim sendikaları da diyor ki bu gençlerin geleceğini gasp etmek. Yani bir yanda devletin kontenjanları kısması, diğer yanda özelin pahalılığı öğrencileri arada bıraktı. Öğretmenlik programlarının tercih edilmemesi. Boş kalan yerlerin büyük bir kısmı öğretmenlik bölümleri. Özellikle fen bilgisi öğretmenliğinin kontenjanlarının yarısından fazlası boş kalmış. Neden? Çünkü mezunlar atama garantisi olmadığı için bu bölümleri tercih etmiyor. Bu da bize üniversite kontenjanlarının istihdamla ne kadar alakasız planlandığını gösteriyor. Tercih yapıp hiçbir yere yerleşemeyenler, bu yıl tercih yapanların neredeyse yarısı açıkta kaldı. Öğrenciler isyan ediyor. Benden çok daha kötü sıralamaya sahip bir yere bile giremedim. Mesela bir öğrenci 1.6 milyonluk sıralamasıyla en uçtaki Bayburt Üniversitesi'ne bile giremediğini anlatıyor. Bu sadece puanın değil, tercih sisteminin de bir şekilde yanlış işlediğini gösteriyor. Sosyal medyada öfke ve dayanışma, tüm bu yaşananlar Twitter'da trend listesine taşındı. Binlerce öğrenci CİMER'e şikayet yağdırdı. ÖSYM ve YÖK'ün hesaplarını eleştiri bombardımanına tuttu. Öğrenciler her sene bir şekilde YKS'ye girenleri mağdur ediyorlar diye isyan ederken bu süreçten ders çıkarılması ve sistemin daha adil hale getirilmesi çağrısı yapıldı. Sonuç olarak 2025 YKS sınav güvenliğinden kontenjan planlamasına, OBP adaletsizliğinden ekonomik faktörlere kadar pek çok alanda ciddi sorunları gözler önüne serdi. Öğrencilerin isyanı haklıydı. Çünkü ortada sadece bir sınav değil, aynı zamanda adil bir yarış olup olmadığına dair derin endişeler vardı. Umarız ki bu tartışmalar gelecek yıllarda daha iyi, daha şeffaf ve daha adil bir üniversiteye giriş sistemi için bir başlangıç olur.